O voll geil dönüyor ha.
Hadi noch kannst du mit rein, Alter. Noch geht's.
Oo.
Geliyorlar. Bakın bakın. Gördün mü? Woo!
Auch voll eingequetscht, böyle yüzleri, kafaları.
<laughs> Kimin kocası bu? Bu benim kocam. Birazcık değil. <laughs> Bye bye.
Bize baksana.
Alter, sie wurde letzte Woche erst operiert, lan.
Ha bir de bize diyordu ki dün akşam ya ben bilemem her şeye.
Ya sie hat Bock auf Adrenalin.
Ha, bir de öyle diyordu.
Bizim kanımızda var.
Bu birazdan başlarsa şey yapmaya, bundan böyle bir parmaktan gelmeye.
Aa gitmiyor bu takıldı kaldı.
Orada bekliyorlar. Woo! Die Filiz wird so hart schreien.
Filiz başladı şimdiden <laughs> yapmaya.
<laughs> Bir yukarıdan kusuyorlarmış böyle. <laughs>
Bir de düşünsene yani mide asidi ağzına geliyor ya.
Jetzt geht's los, jetzt geht's los. Oh, Tuncay. <laughs>
Evet, Tuncay'ın sesi geldi.
Oh.
Filiz bağıramıyor bile bence.
Sie ist schon fertig, bayıldı galiba.
<laughs> Bence Filiz'in sesi çıkmıyor. Bence Filiz bayıldı.
<laughs> Sie lacht. Ay. Filiz'in iflahı kurudu.
Çabuk bitiyor aslında ya. Bir dakika bile sürmüyor değil mi?
Nein, zack zack. Ama bunları hep şey yapmışlar, wissenschaftlich, insanın vücudu ne kadar uzun süre dayanıyor diye, weißt, bayılmadan. Düşünsene be bir dakika falan sürdüğünü böyle aşağı yukarı aşağı yukarı. Bünye onu kaldırmaz ki tak gidersin.
O yüzden bazı şeylere diyorlar ya kalp hastaları, hamileler, çocuklar ya da böyle hani
Hı hı. Risk grupları bilmesin diye çünkü çok tehlikeli oluyor. Mesela diese Kugel. Seni bir fırlatıyor yukarı mit hundertfünfzig kilometer hızlı hani böyle. Bir de iki yüz otuz metre yukarıya fırlıyor.
Bir anda.
Ne kadar kaç G, dört G mi oluyor? üç G mi? Ne kadar şey?
Nein, mehr, sieben G.
Hey. Ya.
Öyle basıyorsun içine ama o Gefühlü bilemez ya. Ey, freier Fall gibi bir şey o. Böyle fut diye gidiyorsun, sonra gözünü açıyorsun aşağıdasın, gözünü kapıyorsun, bakıyorsun yine yukarıdasın. Weißt du, dönüyor böyle. Du hast gar kein Gefühl mehr für irgendwas. Bakalım yürüyebiliyorlar mı? <laughs> Filiz'e bak.
Ay yürü. Allah sat richtig am Arsch aus. Alter.
Bir de Filiz arka arkaya bindi ya hani Zehra'la falan.
Ich glaube, Zehra bir daha sen de bir şey bilmeyecek. Sie ist schon fertig.
Tamam. Bunlar mı?